Biz 20 küsür yıldır bu işi yapıyoruz. Sürekli işimize, coğrafi işaretli olan katmerimize bir şeyler katmak istiyoruz. Neticede dünyaya ispatlanmış bir şehir olarak, şehrin bir esnafı olarak lezzet katında sürekli bir şeyler katmaya çalıştık. Son zamanlarda bir viral olan videolarımız oldu. Havada hamur şovu yaptık. Çok ilgi çekti. Herkes tarafından çok takdir edildi. Hatta İtalyanları bile kıskandıran bir şov oldu diyelim. Dünyada çok şükür bizim üstümüze, Gaziantep'in üstüne, lezzette de, şovda da hiçbir zaman sınır olmadı. Geliştirmeye de devam edeceğiz sürekli inşallah. Herkes videoya çekiyor. Bizim dışımızda da paylaşılan videolar çok güzel tepkiler alıyor. Uçuk rakamlarda izlenmeler alıyoruz. Yani bu da şehrimize bir değer katıyoruz diye düşünüyoruz. Bununla da çok mutlu oluyoruz, gurur duyuyoruz yani. Katmerimiz coğrafi işaretli, tescilli bir üründür. Başlı başına farklı bir lezzet, farklı bir olay. Biz buna sürekli işte şov olarak, hani çok böyle zaten kendi yapılışı, normal yapılışı bile bir şov. Ama biz bunu sürekli geliştirdik. İşte önce havaya attık, havada yakaladık, sonra havada tur attırmaya başladık. Şu anki geldiğimiz konum artık yürüyerek müşterilerimizin yanında böyle dolaşarak katmer şovunu, göz zevkini yaşatıyoruz.
Şöyle bir şey var, biz Instagram'da olsun, TikTok'ta olsun, haberlerde olsun sürekli görüyorduk, denemek istiyorduk, gelmek istiyorduk. Bugüne kısmet olmuş. Yani Antep'imizin de güzel bir tatlısı olarak, katmeri olarak yani beğendik, şova hayran kaldık zaten. Ustalarımız sağ olsun. Çok güzel şovlarla ilgileniyorlar. Tatlısı desen, lezzeti desen her türlü mükemmel. Ustalarımızın emeğinize sağlık. Uğraşıyorlar, şey diyorlar. Hakkını veriyorlar yani. Zaten belli abi. Her şey görünüşü burada.
Diye soracağız bu arkadaşlar. Sen geriye çıkıyorsun Ertuğrul. Başla Enes. At. At da geriye.
Tamam, dikkatli çıkar.